Daralıyorum ama yok olamıyorum. Düşünüyorum da ben gülemiyorum. Yaşattıkların zor gelirken, yaşatmadıklarını hesaba katamıyorum. Kazanmaya çalıştıkça benden çaldıkların yetmedi, hep daha fazlasını istedin. Ben sende sıradan biri, sen bende bulunmayan bir iyiliktin. Söyle bana ömrümü iliklediğim, neydi onda bulup da benim sana veremediğim? Şimdi karanlık odam dahil her yanım. Sen benim ipi sökülmüş yün kazağım. Sen benim yırtık çorabım. Sen benim fakir çocukluğum. Sen benim parası olmayan annemi üzmemek için isteyemediğim uçurtmam. Bugünlerde nasılsın? Beni sorma. Yaz mı kış mı hangi mevsimde olduğum belirsiz. Yolunda huzur bulduğum biri yok. Bakınca içtiğim suyu bile boğazımda bırakan biri yok. Bu nasıl bir yokluk Allah'ım? Bedenimin içinde bir ben bile yok. Her gün gözlerimi kapatmak için açmam ne tuhaf. Ben sensiz bir hiçken sen bensiz nasıl da kocaman bir gökkuşağına sahipsin. Anlamadım. Sen hangi gökkuşağının beyaz rengisin? Daralıyorum kahretsin. Nasıl da böyle herkesleştin? Değişmişsin. Söyle, sen kimin eli değmişisin, kimin sevgilisisin bilemem ama artık benim meleğim değilsin. İnsan varacağı yere kadar inmez. Her durakta inmek de ne böyle? Yapma kurban oldu. Yapma yoluna yol oldu. Yapma yolunda soldu. Aşk oyun değil, ben de oyuncak değilim. Çıkalım artık bu parktan. Kendine yeni oyun arkadaşları bul. Ben gidiyorum beyaz sandığım adamdan. Sevmemen kabulümdür. Takarım sensizliği yüzüme. Ama beni gördüğünde bakma yüzüme. Dayanamaz düşerim yine ellerine. Güzeldin, çirkinleştin güzel çocuk. Bu kadar değer fazla mı geldi sana? Seni sevilmemeye alıştırmışlar, uyan. Seni küçücük kalbime sığdırdım da sen benim koskocaman Aksaray'a sığmama izin vermedin. Vermedin. Ve sen gelmedin ki gidesin. Gidişini bile uğurlayamadım. Gidişini bile uğurlayamadım.